Merhaba sevgili teraziler. Bugün yirmi üç Haziran Pazar, Güneş günündeyiz. Güne oldukça hareketli başlayabilirsiniz. Ertelediğiniz bazı işler varsa bugün onlarla ilgilenebilir, eksiklerinizi tamamlayabilir, düzenlemeler yapabilirsiniz. Böylece önümüzdeki günler içinde bazı iş yüklerinizi hafifletmiş olacaksınız. Öğleden sonra Oğlak Burcu'nda Dolunay olacak. Bu Dolunayla birlikte önümüzdeki günlerde özellikle eviniz, yaşadığınız yer, aile üyelerinizle ilgili bazı kavramlarda değişimler, dönüşümler veya bazı sonuçlanmalar yaşamanız mümkün olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi üç Haziran Pazar, gökyüzündeki genel etkilere baktığımızda sabah saatlerinde Ay Yay burcunda ilerleyecek. Saat onda Ay Jüpiter'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa düşecek. Ee, kısa bir süre sonra on bir sıfır dokuzda Ay Oğlak burcuna geçecek. Ay Oğlak burcunda daha ciddi, kararlı ve sorumlu enerjiler vermeye başlayacak güne. Bugün saat on dört otuz birde Oğlak Burcu'nun iki derecesinde Ay ve Güneş karşıt açıda olacak ve dolunay gerçekleşecek. Duygusal olarak hassas, gergin, depresif ve biraz karamsar hissedebiliriz kendimizi dolunay günlerinde. Ee, Oğlak Burcu dolunayları iş hayatımız, kariyerimiz, hayatımızdaki sorumluluklar, ailemiz ve ebeveynlerimizle ilgili olan konulara dikkat çekiyor. Ee, bu kavramlarda bazı değişimler, dönüşümler ve sonlanmalarla karşılaşmamız mümkün olabilir önümüzdeki günler içerisinde. Ee, genel olarak gün içerisinde iş ve sorumluluklarımız, özel hayatımız ve duygularımız arasında e, denge kurmakta zorlanabiliriz. Ee, biraz daha sevdiğimiz faaliyetlerle uğraşıp kendimizi rahatlatmaya çalışırsak akşam saatlerinde ruhsal olarak kendimizi daha iyi ve dingin hissetmemiz mümkün olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.